Koronavirüs salgını nedeniyle zor günler geçiren üretici bir de ithalat politikaları nedeniyle daha da zor durumda. İran'dan ithal edilen karpuz nedeniyle Adana'daki üreticinin sorunlarını C H P Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin değerlendirecek Skype hattımızda. Sayın Şevkin merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, herkese saygılar sunuyorum. Adana'dan, Türkiye'den.
Sayın Şevkin, Adana karpuz cenneti, karpuz ihracatının üretiminin daha doğrusu yüzde yirmi beşini üretiyor ve buradaki üretim bile rahatlıkla bütün ülkeye yetecek durumdayken İran'la yapılan karpuz ithalatı anlaşmasının sonuçları neler oluyor?
Evet,
Önce nedenlerine bakalım isterseniz, sonra sonuçlarını değerlendirelim.
elbette.
Sayın Şevkin, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum efendim, duyuyorum.
Evet, bu ithalat anlaşmasının e, temelleri neydi?
Ee, e,
Neden böyle bir ihtiyaç duyuldu?
e, efendim şimdi aslında dört milyon ton karpuz üretiliyor Türkiye'de e, ve bu üretimin e, dörtte biri, yani yüzde yirmi beşi Adana çiftçisi tarafından üretiliyor. E, ve kişi başına elli kilogram e, karpuz üretimi var ve tüketimi var ülkemizde. E, ne yazık ki şu korona günlerinde, hastalığın da olduğu şu günlerde, şu anda size karpuz tarlasından, arkamda da bir çiftçimiz var. E, bu korona günlerinde e, sanki zorunlu ihtiyaçmış gibi İran'dan karpuz ithalatı yapılıyor. Hem hastalık var hem de Adana çiftçisi üretimde e, başat durumdayken maalesef İran'dan karpuz ithalatı yapılıyor. Bu da çiftçiyi çok zor durumda bırakıyor. E, şu anda e, yavaşça çevirirsem e, arkamızda epeyce bir çiftçiler de e, buradalar ve yakarışlarını gündeme getiriyorlar. Tarladalar şu anda, görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, gerçekten bu kabul edilebilir bir durum değildir. E, yıllık elli bin ton e, ithalat e, yapılırken, e, ihracat yapılırken altmış beş bin ton e, ithalat yapılıyor. Yani bu da e, bizim karpuz konusunda e, ve tarım konusunda ne kadar plansız e, bir ülke olduğumuzun göstergesi. Sayın Tarım Bakanı'na buradan sesleniyoruz. Türk çiftçisi, Türk köylüsü burada üretim yapıyor ve e, bu karpuzun Adana'dan tüm Türkiye'ye dağıtılması, Türk çiftçisinin yerli ve milli olduğunu iddia edenler Türk çiftçisine destek vermesi gerekirken, Türk üreticisine ve köylüsüne destek vermesi gerekirken İranlı karpuzcuları zengin etmesi anlaşılabilir bir durum değildir. Buna şiddetle karşı duruyoruz. Bu konuda da soru önergelerimizle Sayın Tarım Bakanı'na bu soruları yönelttik. Neden Türk çiftçisi dururken İran çiftçisine bunu kazandırıyoruz?
E, çiftçiler isyanda şu anda. Bir de e, buradan onu da duyurmak istiyorum. Şu anda e, karpuzu dolu ve yağmur vurmuş durumda. Yine Tarsim'e başvuru yapan çiftçilerimiz e, Tarsim tarafından tarım sigortaları biliyorsunuz. Tarım Sigortaları Merkezi Tarsim e, ne yazık ki sıfır hasar gösteriyor. Şu anda çiftçimizin elinde e, bütün bu karpuz lekeli durumda, kullanılamaz durumda. Artık büyümesinin olası olmadığını ifade ediyor ve isyanda e, Adana çiftçisi. E, bu anlamda da yanında olunması gerekirken, yani bugün Hollanda ve Amerika e, biliyorsunuz çiftçisinin yanında ama bizim ülkemizde nedense tarım şu korona günlerinde bile bunun farkında olmamız gereken, e, bunun e, Türk köylüsünün, Türk çiftçisinin, Türk tarımının yanında olması gereken Tarım Bakanımız hala e, destekleme primlerini vermiyor ve gayri safi milli hasılanın iki bin altı yılında e, Tarım Kanunu'nda e, anayasal hakkı olan çiftçinin e, gayri safi milli hasılanın yüzde bir olan destekleme payı hala yıllardır iki bin altıdan beri tam olarak çiftçiye ödenmiş durumda değil. Şu anda devlet çiftçiye yüz otuz beş milyar borçlu durumda gayri safi milli hasıladan vermesi gereken bu destekleme priminde. Biz yerli ve milli olduğunu iddia edenlerin Türk çiftçisinin, Türk köylüsünün yanında olmasını, karpuzun tam turfanda olduğu şu günlerde e, köylünün yanında olunması gerekirken İranlı üreticinin yanında olmaması gerektiğini soru önergelerimizle Sayın Bakan'a ilettik ve e, çiftçinin yanında olması gerektiğini e, konusunda uyarıda bulunduk. Burada da onlarca çiftçimiz bizimle birlikte şu anda karpuz tarlasındalar. Bir vatandaşımız arka planda görünüyor mu bilmiyorum. Elinde karpuzuyla dolu vurmuş ve şu anda satışı yapamayacağız diyor bu çiftçimiz. Hiçbir şekilde bu saatten sonra büyümesi de olası değil. Tarsim'in bu konuda da destek vermesi gerekiyor Türk çiftçisine, Türk köylüsüne.
Temel talepler neler Sayın Şevkin?
Temel talep e, şu anda yurt dışından herhangi bir ihracat olmaması, turfanda yetişmiş olan e, bu e, karpuzun mutlaka e, yerli çiftçinin e, elindeki karpuzun e, mutlaka verilmesi, e, piyasaya, piyasaya Türk çiftçisinin üretimi, ya elindeki üretimin piyasaya sürülmesi e, ve doludan hasar gören e, değerli çiftçimizin Tarsim'in yanında olarak e, bu sigortaların sigortalarının ödenmesi gerekmektedir. E, bu destekleme destekleme primleri mutlaka çiftçimize verilmeli. Türk köylüsünün, Türk çiftçisinin yanında olunması lazım.
Peki. Peki Sayın Şevkin, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.